Sirac sil annem sil. Sen sil, sür o yük- bu tarafa doğru sür. O bırakır bence. Sür sür sür.
Bıraktı.
Bıraktı değil mi?
Bırakmadı da.
Bırakmadı mı? Kaldır onu, kaldır. Kaldır, çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek çek çek. Tarçın.
Baba şişmiyor. Şişmiyor.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Aa, ama öyle vurulmaz. Hayır de, hayır de Tarçın'a, hayır de.
Gel.
Tamam sil annem sen hadi. Benim oğlum temizlik yapacak Tarçın. Benim oğlum temizlik yapacak Tarçın.
Tarçın. Hayır.
Aa, Tarçın rahat bırak Sirac'ı Tarçın.
Tarçın bak bak bak. Bak ne var burada.
Tarçın bırak onu. Tamam çek annem sen çek.
Ne yapıyorsun sen?
Tarçın.
Tarçın yerleri sildirtmiyor Sirac'a.
Evet, yeni köpeğimiz. Kız bırak kız. Tarçın. Çınar elleme.
Tarçın. Sirac ağlama oğlum, kız ona kız. Bırak Tarçın de. Bırak de.
Bak ben de yardım edeyim mi?
Bırak de.
Ben de yardım edeyim mi?
Heh, göster babası.
Bak, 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 bak böyle sileceğim. Tarçın. Tarçın bırak. Bırak diyorum. Bırak diyorum sana.
Tarçın bırak Tarçın.
Bırak diyorum sana.
Hayır.
Bırak. Gördün mü?
Tabii bir de kardan zengin.
Gördün mü?
Tamam ha, sen öyle sil tamam mı?
Tarçın bak. Tarçın.
Bak böyle böyle silersen tutamadı, tuttu.
Bak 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 bak.
Al şimdi sen. Hadi şimdi sen sil.
Hadi sil anne.
Sil.
Tarçın.
Ama güzel tut böyle, güzel tut ha. Sıkı tut. Hadi sil şimdi. Silebilirsin evet.
Ay ayağını sildi.
Tarçın bırak. Tarçın.
Tarçın rahat bırakmıyor ki.
Tarçın hayır.
Tarçın bak bak.
Çınar bir dur bir saniye oluşum. Tarçın hayır. Hayır.
Tarçın hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bekliyoruz. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Evet sen şimdi silmeye devam et. Sirac sil.
Tarçın. <laughs> Yine mi yakaladı?
Sana sildirmiyor mu oğlum?
Yine mi yakaladı?
Siraç ben kurtarayım mı? Tamam ver.
<laughs> Ayağa kaydı Tarçın'ın.
Abi Al Sirac.
Tamam, ver abisi.
Lan. Abi şuraları
Vurmak yok, hayır hayır.
Oy. Al al Sirac. Abi şuraları sil. Al Sirac.
İndir abisi yere.
Çocuklar görüşürüz. Ben kaçtım.
Görüşürüz baba. İyi işler. Hayır hayır hayır. Şşt, kızım hayır, otur kızım. Kız. Otur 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 şuraya. Otur Tarçın.
Tamam Sirac, şöyle yapalım mı? Bana bir bak anne. Şimdi Tarçın uyusun, öyle silelim buraları, tamam mı? Tamam mı? Ama sildirmiyor bak. Seninle oyun yapıyor.
Ama şurada.